Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir su sesi. Ha ne?
Devamı geldi diyeceksin.
Ha evet. Bugün çektik o.
Sana bir hediyem var.
Bekle.
Sandığına koydum.
Ya al. Çürük etme ya illalık olursun bana Eslem.
Evet. Tam sana layık. Yanıma patatesimi almış bulunmaktayım.
Çaycağına gittim bana dedi muzlu.
Muzlu kalmadıysa getir kabuyla. Bunu içeri aldım. Yaratıklar basıp giriyor. Beni bir tanesi öldürmüştü.
Eslem ben buna yatamıyorum.
Neyi?
Bu şeye.
Nasıl yatılmıyorsun ya?
Aa. Seni gide yatayım.
Ha, çık, çekil.
Yatayım mı?
Hayır git. Çekil.
Arkadaşlar F N A F oynamamı istiyorsunuz. Ay istiyorsanız like atıp abone olun.
Ah, çok uykum geldi.
Ama onda ama onda bu eslemcik olmayacak. Yukarıda baksana uyu. <laughs> Eşek gibi torunsun lan.
Yum, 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 yum.
Eslem yat. Ben bunu şey
Artık bu oyun videosu oldu bu kanal. Haberiniz olsun.
yo.
Oyun videosu.
Gerçek hayatta da yapabiliriz.
Patatesimi almak bulunmaktayım.
Eslem benim bu şeyimi değiştirsene, yatak şeyini.
Neyini?
Bu, bu yatamıyorum.
Nasıl etmiyorsun? Tamam yapma boşver.
Ya ne yapıyorsun bekle? Ya öf. Neyse dışarı çıkalım.
Oo, arkadaşlar ben tavuk yumurtası toplayacağım.
O çok. Evin, ön, evin üstünde şey çekirdek diyecektim. Örümcek var. Keşke çekirdek olsa.
Örümceğe çekirdek diyen ilk insan.
Hayat çekirdek olsa. Bu da bir örümcek olsa. Pat. <gasps> Ne? Ha ben şey sandım. Ay. Kapatamam. Bu yatak. Eslem benim evin içinde ne var acaba? Daha bitiremedi. Ay Allah. İki tane creeper mı? Eslem benim evin... Ne yapıyorsun? Evin kapısını açma. Eslem!
Lan niye söylemiyorsun? Çok benim evimin kapısı.
Creeper var.
Neredesin lan?
Buraya gidelim biz.
Yanımda her zaman patatesimi bulundururum.
Bakalım senin söyle patatesine. <laughs> Küçük patates. Ha benim karakterim de bu.
Ben tarla topluyorum.
Bu.
Eskiden bir kanalım vardı. Eskiden iki kanalım vardı. Kapandı. Eslem tavuklar gı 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 diyor ama. Ölmesinler şimdi.
Olur.
Aa çok yumurta var. Aa, dur, burada da kapak var. Ölecek sesi. Çekilin çabuklar. Uslu olun. Beni gebertmeyin. Ah, ay.
İki tane ekmek çıkıyor şimdi.
Acıktım.
Bana bir yemek atıp sana yapayım.
Şöyle dibinden dibinden.
Pasta yapmak için hmm. Pasta yapamayız.
İşte ben video başlatmamışım.
Yalancı.
Ya nereden anladın?
Ne yapsın ya sen? Ben saman balyası yapacağım.
Kötü sözler söyleme bak.
Aa doğru.
Bak dibindeyim. Bak koca kafalısın. Ekranımı kaplıyorsun.
Gel git.
Gidiyordum.
Ben senden zenginim, bunu söyledim mi?
Heh, elmasım yok ondan.
Ondan değil tabii ki. Deli misin?
Biraz zorluk haliyim.
Benim bir tane gizli geçidim var.
Ay oyun dondu bir an, niye?
Bak. Neredesin?
Ben o çıkacağım.
Bak.
Bekle. Bakılmaz. Ya içimden geçme. Heh. Ya o çubuk çekiyor ya.
Hayır görmedin mi?
Gördüm.
Eve iki dakika bir girmesene, bakma bir. Bu evin içini göster. Bu evin çabuk çabuk. Arkadaşlar biraz daha kapatacağız.
Bir yere gideceğiz de.
Evet.
Göstermiş olaydım. Creeper'lar geliyor.
Bak sakın.
Bizim evin üstüne örümcek var. Ferit örümcek.
Bak bakma, bakmıyorsun değil mi?
Ha bakmıyorum, evinin üstüne çıkmam lazım. Dan dan dan.
Bak.
Ne?
Bakma.
Ya niye bakayım?
Bak, benim gizli bir yerim var.
Niye?
Bak bakmıyorsun değil mi?
Bakmıyorum. Ah fidan düşmüş.
Odun getir ha, tamam.
Odun mu? Bende yirmi tane var. Dönüşüm var.
Oha bende de yirmi tane.
Püş. Ay tüş.
Tamam gelebilirsin.
Tamam. Bekle ben evi şey sen oyundayken bir gizli geçit yaptım.
Bak.
Çek, çekil gel. Ben de o yaptığım gizli geçide girdim. Şu ağaca böyle dur. Böyle dur. Bak bir tane yemin et.
Nereye bakmayayım?
Evin içine.
Tamam yemin ederim.
Tamam. Şimdi ben gizli yerime gidiyorum da. Bakma geliyorum senin telefonundan.
<clears throat> Pislik ya. Envanterimde de bir şey yok ki. Hmm. Ben kendimi böyle daha çok seviyorum. Bir de böyle bakayım. Dünyanın en güzel kızı.
Sende balta var mı?
Var tabi.
Kullanabilir miyim?
Kolay.
Sağ ol. Sesi kısmış şu an.
Hadi geliyorum. Benim evimin içine mi yaptın? Benim yerim yok.
Bir şeyleri kırıyorum ama.
Niye?
Öyle lazım.
Kırma.
Öyle lazım.
Ya ama tekrar koyacağım. Yatağımı falan kırma.
Can, cansız da onları kırmıyorum.
Oraya bak diyeceğim ama gözüm. Tam oraya.
Hayır. Hayır çıkma.
Bakmıyorum. Yazını gördüm.
Ne?
Yazını gördüm.
Ya orada dur dediğim gibi.
Oha sen buraya ha biz burada şey denedik ya. Bak görmedin ama değil mi telefonda?
Hı?
Gizli yeri görmedin değil mi telefonda? Yemin et görmediğini. Ben burada uyuyorum.
Nerede uyuyorsun? Tamam eve gidebilirsin.
Uyuyorum söz.
Neredesin lan?
Uyuma şaka.
Evin içinde miydin?
Hayır.
Neredesin?
Dışarıda uyuyorum.
Ya gel şuraya.
Ya sen?
Neredesin? Ne? Ba oha. Eslem neredesin? Arkadaşlara da göstereceğim.
Hani bizi aha görüyorum sen baksana. Ya şuradaki. Hani yatak demedik ya. Oha.
Yatağını kırayım mı bir?
Hayır tabii ki.
Çuh. Çok uyuyorsun ha. Arkan dönük.
Arkam mı dönük?
<laughs>
Oh.
Bak sana bir şey göstereyim mi? Bak.
Günaydın. Benim yerim değil mi o?
Evet. <laughs>
Kardeşim onları ver. Onları veriyorsun.
Ay acıktım.
Yemin et benim yerimden olduğunu.
Yemin ederim. Bak elimde batı var.
Ver.
Patlatırım sana.
Ver. Bir daha kullanamazsın. Ver baltayı. Hepsini veriyorsun.
Yazıklar olsun.
Sana yazıklar olsun. Çalıyor bir de eşyalamıyor.
<laughs> Allah cezanı ver.
Gizli yerimi öğrendin mi?
Hı?
Gizli yerimi öğrendin mi?
Eve bak, öğrenmiş miyim?
Hey, ayakkabıyı ver.
Ne? Ya koştu ama beni acıktım.
Ayakkabıyı ver.
Ay neyin acısın?
Ver.
Senin altın var. Tüh alamadım.
Ya. Ben de diyorum niye önde? Evin üstüne creeper var bu arada.
Kimin?
Senin, benim evimde.
Çok güzel duruyor orada. Şurada.
Hemen bunları yerine koyuyorsun.
Ha, kitaplarını merak ediyorsan bende.
Merak etmiyorum.
Arkana bak.
Bakmayacağım.
Elimde ne görüyorsan.
Dur lan seni buraya kilitlesem mi? Bak.
<laughs> Senin kitleme hevesin var buraya.
Bak kardeşim.
Efendim?
Yeter bak sinirim. Ya ha. Hemen çıkartıyorsun.
Ya. Ya. Oraya bir gir.
Şuraya bir tane koyuyorsun.
Bekle.
Buraya bir tane koyuyorsun.
Bekle. Bekle oraya bir girsene, sana bir şey göster.
Hayır.
Geç.
Göstermeyecek, kilitleyeceğim.
Göster. Aşağı gitti.
Görürsün sen.
Ne? Ne bakıyorsun lan? Kaldı orada. <laughs> Yes. Ben kaçayım.
Kesin kalmışımdır.
Dur bekle, sakın gelme, yemek alayım. <laughs> Bekle elma alayım. Uyuyalım uyuyalım, bir şey yapamazsın. <laughs> Uyuyalım ben değil mi? Lan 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 yapma.
Çık bu evden.
Yapma.
Bu evden çık. Çık bu evden. Baltayla vururum. Çıkıyor musun?
Çıkıyorum.
Çık. Pislik.
Oo, ben de gidip maden yaparım.
Ya demek benim şey şey yani.
Ses, ses şey çıktı.
Odunlarım gitti. Odunlarımı veriyorsun.
Ne oldu mu?
Ver dedim.
Arkadaşlar şey bir tane bölümde işte bir trollerim gelsin mi? I see you. I see Allah. Al odunlarını al. İki tane odun var zaten.
İki mi?
Evet.
İki tane olmaz. Ben ona yirmi tane odun harcamışım. Sen bana kaç tane veriyorsun?
Kaç tane odun, odun harcadın?
yirmi.
Ben de yirmi tane vardı. Ben de kendim yapmıştım.
Bak döverim ben seni.
Ne? Nereden yapacağım?
Arkadaşlar bir dahaki bölümde trollememi istiyorsanız eğer <coughs> yüz yüz bin like diyordum. elli like gelirse trolleyeyim. Hayırdır?
<laughs> Allah.
Pisliğe bak.
Allah.
Eşyalarını da alayım. Bak, çok bir şey yok mu?
Lan ver eşyalarımı.
Pislik misin sen?
Sen de hıyarsın lan.
Dur.
Ne?
Sen bana vurdun mu?
Ben sana vurdum. Eşyalarını çıkar da vur.
Vurma, vurma dedim, vurma.
Sen de bana vurma.
Niye vuruyorsun?
Öldürmeye.
Git bir daha gelme. Arkadaşlar bir dahakinde trolleyeceğim. Çabuk like atın. Bak ha, tavukmuş lan o.
Ay ay. Lan bir dur. İnsanlık hali mi? İnsan mısın?
Sana.
<laughs> Bekle lan. Çok uykum gelmiş bu sene.
Senin de. Bu sene.
Evet. <laughs> Üstüme basmasan. Bu mu lan? Eslem zırhlığını çıkar kapışalım.
Okey.
Allah.
Bekle.
Bir şeyler olacağız.
Ya pislik burayı çok açmış. Arkadaşlar bir dahaki bölümde eğer elli like gelirse bu evi güçlendirip video çekeceğim ve onu trolleyeceğim.
Benim kanalıma çekemezsin.
Hayırdır?
Kanal benim.
Hayırdır?
Ya elim bozuldu. Lan.
Güzel değil mi? üç bekle dur dur.
He. Acıktım.
Ben de
Aa, dış bak. Kaç.
tam patates almış. Hadi. üç.
Domuz haramsın sen.
Örümcek sana geliyor.
Gel lan. Mucuk.
Mucuk mucuk mucuk.
<laughs>
Hmm. Tamam. Hadi kaç.
Arkadaşlar bugün şimdi bir yere gitmemiz gerekiyor. Bay bay.